Caminin e, çay ocağının duvarında bir tane hadisi şerif eklenmiş. Efendimiz aleyhissalatü vesselam buyurdu ki, bir adamın mescitlere, camilere devam ettiğini görürseniz onun imanına şahitlik edin. Bu adam imanlı deyin yani. Allah'ım Celle Celaluhu bizi namaz ehli, cami ehli eylesin. Amin. Camiye gitmek ne muazzam bir ameli salih. Ne güzel bir şey değil mi? Efendim öldüğümüz zaman da efendim e, cami cemaati ne yapar? Bu adam camiye geliyordu, imanlıydı, güzel bir insandı diye e, bizim imanımıza ne yaparlar? Şahitlik etmiş olurlar. Allah'ım Celle Celaluhu cümlemize son nefeste hüsnü hatimeyle çene kapmayı nasip eylesin. Yapraklar nasıl dökülüyor? İnsan ömrü gibi. Selamun Aleyküm. Bugün buralardayız. Kızın açık lise sınavı vardı. Ee, kuşluk namazımızı kılalım bu camide. Abdest şükür namazı, tahiyyetül mescid namazı, efendim işrak namazı. Her gün her gün bunlara devam edelim. Teşvik olsun diye efendim paylaşıyorum kardeşlerim. Efendi Hazretlerimiz kuşluk namazının terki bana ölümden ağır geliyor. Kuşluk namazını terk eden Mahmud ölsün buyurmuş. Ne büyük yani e, ibadet, ne büyük vaaz, ne güzel teşvik ediyor Allah'ın dostları. Rabbim dünya ve ahirette bizi o güzel dostlarından ayırmasın. Amin. Evde olsun, camide olsun ayakkabıları yönünü kıbleye doğru koymak sünnettir. Allah e, hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, emanete riayet etmeyenin imanı yoktur. Ahde vefa göstermeyenin ise dini yoktur. Allah Allah, Subhanallah. Çok dikkat etmek lazım. Çok tövbe etmek lazım. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Ellezîne yunfikûne fis-sarrâi ve'd-darrâi vel-kâzimînel gayze vel-âfîne anin-nâs vallâhu yuhibbul muhsinîn. Onlar bollukta ve darlıkta Allah yolunda harcayanlar. Maşallah cami kitaplığı da muazzam eserler barındırıyor. Gizli ilimler. Oo, rüya tabirleri.
Yani Cübbeli hocamızın kitapları da var. Ee, Risale-i yok, Ruhul Furkan tefsirinden var. Bir sürü var. Sol taraftaki kitaplık ee, bu şekilde. Bir de orada var bir kitaplık. Biraz karıştırayım. Camide sımsıcak. Ya camiye gelen her zaman kazanır işte. Yani gerçekten muazzam eserler var kardeşlerim. Bakıyorum böyle. Ruhul Beyan tefsiri, başka tefsirler, başka hadisler, Hayat-ı Sahabe. Bakalım belki birkaç paylaşım yapabiliriz buradan duruma göre. Fazilet takvimini ne güzel yapmışlar. Aynı kitap gibi. Kaliteli. Ee, burada bir tane şey paylaşayım. Şeytan neden korkarmış? Şeyh Ebu Said Harras Kuddise Sirruhu anlatıyor. Rüyamda şeytanı gördüm. Ona vurmak için hemen asama davrandım. O zaman bana şöyle denildi. Şeytan sopadan korkmaz. O ancak kalpte olan iman nurundan korkar. İşte ibadet yaptıkça, Allah Allah dedikçe değil mi? E, imanımız parlar. İman parladığı zaman da şeytan orada kendine yer bulamaz. Allah'ım Celle Celaluhu bizi devamlı ibadet üzere, zikir üzere, ameli salih üzere, ibadet üzere eylesin. Amin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber Efendimiz aleyhisselam buyurdu ki, kim anne babası niyetine hac yapar veya onların adına ödenmesi gereken bir borcu öderse, kıyamet günü ebrar yani hayır sahibi iyi insanlar ile beraber efendim diriltilir. Ya ne güzel.
Olsun kıymet Allahu Teala razı olsun kıymetli kardeşim. E, faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. E, bizler de Allahu Teala nasip ediyor. E, bu nafile ibadetlerde e, muvaffak olmaya gayret ediyoruz ve ısrarla paylaşım yapıyoruz, teşvik ediyoruz ki e, kardeşlerimiz de sizin gibi e, kılsınlar. Bak burada bugün işimiz vardı. Hemen e, kızı okula girdikten sonra hemen yakın camiye geldik. Burada abdestimizi aldık. O bekleme esnasında ne yapalım? Abdest şükür namazı, tahiyyetül mescid namazı, efendim işrak namazı, kuşluk namazı, bunları kılmış olduk. Bu her gün böyle Allah'ın izniyle ölene kadar böyle devam edecek, gücümüz yettiği kadar. E, zaten dünyada bir sürü ortalık gaflet sardı, hiç olmazsa beş vakit namazlarımızın yanında bunlar da olursa evvelallah biraz amel defterimize e, bir şeyler yazılmış olur yani. Allah'ım kabul eylesin. Rabbim Celle Celaluhu kazandıktan sonra kaybetmekten muhafaza eylesin. Bütün kardeşlerimize de nasip eylesin. Amin. Efendi Hazretlerimizin de himmet ve bereketi burada bize çok manevi kuvvet olmakta.